Seconds till the enemy reaches the battlefield.
Herkese selamlar.
Smash them!
Ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız.
All troops deployed.
Clint aldım. İlk defa bu kostümle oynayacağım. Sezon 15 kostüm yazıyordu galiba. 15 mi 16 mı artık dikkat edemedim ona. Sezon kostümü yazıyordu. Şimdi şuradan şunu bir alalım. Bana ne ver bana. Şu build'le oynarız ya. Aynen aynen. Mana botuyla oynarız bence. Bir Clint oynayalım bakalım. Karşının pickleri harika bu arada. Beni geri düşürecek bütün pickleri aldılar. Ne zaman Clint oynasam karşıda Ling, Grock ve Harley üçlüsünü görüyorum. Buna eminim yani. Ne zaman oynasam hep bu üçlü karşımda oluyor. Bilmiyorum. Şans. Alalım bunu. Lane'i pushlamıyor adam. Ne yapıyor orada? Çalı da bekliyor. Eudora var galiba karşıda. Git baba. Git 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 git. Çalıya git. Kes baba bunu. Kes, flash'ını al. Evet, bir tane vurmak için flash attı. Kaçıyorum ya, yoksa öleceğim. Direkt bize gelmişler. Nedeni belli oldu. Pire bunlar. Direkt saniyesinde gelmişler. İyi, bizimkiler de gördüler, rotasyonu geldiler. Gerçi biz ölmemiştik ama. Şu şeyi alabiliriz. Yengeci alabiliriz. Abi çok iyi çekti çocuk.
First blood.
Ay çok iyi çekti de ben öleceğim. Gelin gelin yardıma gelin.
Request backup.
Şu Grock'u kesebilir misiniz rica ediyorum ya. Dümdüz koşuyor üzerimize.
You have slain an enemy.
Hop hop, bir kill daha.
Ally has been slain.
Çok güzel.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Kulenin altına itlemeyle attı ama hiçbir şey değişmedi yani. Güzel. Yanlış oynadılar. Telafi ettik. Grock alınca böyle ölümüne girenler genelde böyle bu tarz kayıplar yaşayabiliyor. Siz dikkat edin, böyle şeyleri yapmayın baba. Grock'un o duvarın yanındaki böyle hani CC kontrol yememe ve zırh büyü direnci kazanma olayı var ya. Ondan dolayı oluyor bunların hepsi yani. <clears throat> Onların birazcık değişmesi lazım diye düşünüyorum.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Ne oldu? Benim karşımda Eudora mı oynuyor? Ling mi oynuyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Duvara kaçacak. Aa, ulti attı. Sana burada vurabiliyoruz ki. Red'imizi alalım. Darlayabilirdik de.
An enemy has been slain.
Red daha mantıklı şu an ya. Rotasyonu bozmayalım. Bak abisi gelmiş. Abisi bırakmıyor onu.
Turtle resurrecting soon.
Kostüm güzelmiş. Kostüm beğendim bu arada. İlk defa şey kostümünü beğendim baba. Bu sezon kostümünü beğendim. Hoşuma gitti. Bilmiyorum, renklerinden dolayıdır herhalde. Birazcık farklı bir renk olmuş diğerlerine göre. Hep genelde koyu renk getiriyorlar bu sezon sonu kostümlerine. <clears throat> Seri mi artık bilmiyorum ama. Birbirleriyle bağlantılı.
Launch attack!
Ne oluyor orada? 5 vs 5 fight oluyor. Geliyorum.
An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Hop, bunu da kes kes bunu da.
Double kill.
Kanka o kill için atarım o flash'ı vallahi, kusura bakma. O kill'i affetmem. Şöyle bir şey deneyeceğim. Belki link vardır, ne olur ne olmaz. Evet, Harley Link mid. Burayı pushlayabiliriz. Turtle'a gidebiliriz. Ormana gidebiliriz. Ne yapalım? Şöyle bir haritaya bakarak olalım. Orman item'ımız da bitti. Ormana gitsek de iyi olurdu ama şu kuleyi alalım da. <clears throat> Daha fazla üzerimize oynamasınlar.
Your team destroyed a turret.
Güzel güzel baba. Red'im çıkacak. Bir turtle yapalım. Gel bakayım bir deneyelim. Şu an bu yaptığımız kumar aslında. Yok yok, bırak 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 bırak.
Initiate retreat.
Bırak, gelecekler. Ultimize stack biriktirelim. 2 stack'imiz var şu anda. En az 4 ya da 3. Şart yani. Dur bakayım bize geliyorlar mı? Top'a doğru gidiyorlar. Bir anda turtle'a dönmemiz. Aslında turtle'ı alırım da. Neye yarayacak ki? Neyse baba ya.
An ally has been slain.
Koş koş. Top'a yürü.
An ally has been slain.
Hiç yoktan oradan birkaç kill toplamaya çıkaralım. Çalışalım. Çıkarmak evet. Mükemmel cümle. Oy! Franco sen bu sporu yapıyorsun baba.
An ally has been slain.
Ama sana yapabilecek bir şey yok. Nereye gideceğimi şaşırdım ya.
An enemy has been slain.
Harley'in ultisi birazcık sıkıntıya soktu beni orada. Yetişemedim Franco sana ya. Çok hızlısın gezici item'dan dolayı. Şurada birisi base attı. Bu arkadaşın ultisi geliyordur. Aha, aha.
Request backup.
Base atmıştır herhalde ya. Atmadıysa öldü zaten. Atmış. Red'imiz çıktı. Red'imize gidelim. Şöyle bot kontrolünü bir sağlayalım birazcık. Sal kuleyi ya. Alır zaten Saber. Alamazsa da problem değil o kadar. Atak speed kasmıyorum bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burst damage'e yöneliyorum. Yöneliyor. Konuşamıyorum. Gel.
Request backup. An enemy has been slain.
Flash'ımızı da Grock'tan ziyade, Link'ten ziyade Harley'e saklamamız lazım. Yine onlar üzerimize atladığı hasar veriyoruz da. Harley kastığı zaman pek öyle olmuyor. Kanka git üzerine. Ah, olmadı.
Our turret has been destroyed.
Franco da iyi çekiyor aslında bu el. Baya güzel hooklar attı.
Our turret is under attack. An ally has slain the turtle.
Bu güzel oldu işte. <clears throat> Birazcık daha rahat oynayacağım ama çok iyisin abi sen.
An enemy has been slain.
Çok iyisin. Çok güzel çekiyorsun ya.
Oy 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 oy. Oy, takımdan beklenmedik hareket.
You destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill.
Çok güzel. Güzel domine ettik. Mid'i zorlayabilirdik de şu ormanlarını alalım. Bekle. Burada bekle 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 bekle. Bekle, gelecektir elbet birisi. Bak geliyor.
Your team destroyed a turret.
Ha bak geldi.
Mega kill. Mega kill.
Çok güzel. Selamünaleyküm.
Double kill.
Baba devam edin bu şey Van Van'a ya. Şeyle Grow'a da devam edebiliriz. Hiçbir şey yapamaz.
Triple kill.
Abi ölümünü alacağım bu Quadro'yu ya.
Wiped out.
Oman ya.
Down.
<clears throat> Ölümünü alacağım. Öleceğim belliydi. İki item olsaydım belki ölmezdim ya. Çok fazla hasar veriyor önde olduğu zaman iki itemla. İyi bari redimiz de çıkıyor biz doğarken.
Your team destroyed a turret.
Franco güzel çekiyor da adamlar da çok da kafa atıyorlar ama şu an Franco'ya.
An enemy has been slain.
Bak Harley'e bak, attı ultiye. Allah Allah Allah.
Request backup. Turtle resurrecting soon.
Hepsi yan yanalar şu anda. Turtle alırsak yetişebileceğiz mi Turtle'a? Yetişmeyebilir. Aa vurduk ya. Tamam. Niye küfür ediyor bu bize? Ne yaptık?
Your team destroyed a turret.
Şu şeyi Akdeniz'i bir alalım aradan bir çıksa.
An ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
Hop dınk dınk dınk.
Shut down.
Oy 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 oy. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Penta'ya mı gidiyorum yoksa? Aman Allah'ım, Penta'ya mı gidiyorum?
Triple kill. Launch attack.
Devam devam devam. Devam, saldır. Öldüm galiba. Ya sattım ya öldüm.
Mega kill.
Allah'ım çakma penta.
Double kill.
Nasıl çıkacağız buradan? Böyle ince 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 ince. Ay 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 ay. Ay ay ay. Bekle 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 bekle.
Launch attack.
Bekle bekle, ben kaçarım. Sen çık, sen çık, ben kaçarım.
Initiate retreat.
Ben bekliyorum şu anda.
Ay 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 ya ulti ya. Ama ulti de hasar yemiyor ki. <laughs> Ulti de hasar yemiyor. Biraz bokunu çıkarttık ama olsun yani. Böyle bir kendimizi şımartmayı da hak ettik bence. Bu kadar skor öndeyiz sonuçta. Ama bir penta alamıyorum. Hızdan dolayı yetişemiyorum. Acaba iki ayakkabı mı alsak ya?
An enemy has been slain.
Zaten karakterin iki ayağı var.
Your team destroyed a turret.
Vur Franco. Franco adamlara bela oluyor ya.
Double kill.
Bela olması gereken şampiyon Grock'ken Franco var ya, mahvediyor adamları.
An ally has been slain.
Olmadı Saber. Saber da otomatik pick olarak seçti. Bilerek almadı bu arada çocuk. Otomatik olarak kilitledi. Zaten main'i Saber'mış galiba. Onu kilitlediğine göre ya da bir önceki el Saber oynamış herhalde. Güzel performans sergiliyorlar şu anda takım. Hiç yoktan chatte küfür görmüyorum yani. Ya bilmiyorum, pek dikkat etmedim ama olmamıştır diye tahmin de ediyorum açıkçası.
An ally has been slain. Lord resurrecting soon.
Bu çocuğa istediğimiz kadar vuralım. Ulti basıp kaçıyor zaten. Aynen öyle. Baba git bakayım bunun üzerine. Valla duvardan duvara ya.
You have slain an enemy.
Ay bedava kill. Düz vuruş. Bir düz vuruş kill. Easy. Arkada Harley var. Harley var. Harley var. Gro dön, Gro dön, Gro dön, Gro dön. Lord'u bırak, Lord'u bırak.
You have slain an enemy. Kill.
Başka var mı? Başka var mı?
Ally has been slain.
ADC'leri nerede? ADC gel buraya. Gel buraya Bamba.
Ally has slain Lord.
Gel de bir tek atayım sana. Yakaladığım gibi var ya, affetmeyeceğim onu.
Our turret has been destroyed.
Nerede o? Base'de mi bekliyor? Kontrol edelim base'i. Adam base'de değil. Neyse base'deyken bunu keselim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Base'de tekliyoruz. Başka?
Our turret is under attack.
Aha, aman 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 aman, yanlış yere geldin.
Double kill.
La kulenin altında hayır. Burada çıkanları kes ya. Burada hepsini kes.
Our turret has been destroyed.
Kes hepsini baba burada. Vur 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 vur.
Your team destroyed a turret.
Base'de kes, base'de kes, base'de kes. Kes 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 kes.
Triple kill.
Yok mu? Sıradaki gelsin. Sıradaki lütfen. Sıradaki gelsin. Sıradakini alabilir miyiz? Hadi hadi hadi. Hadi baba. Çok bekledik. <laughs> Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Mega kill.
Başka yok mu? Başka yok mu? ADC doğacak. Ay base ölecek.
Yalnız One One ulti basarsa var ya.
Ally has been slain.
Mahvoluruz ha.
Double kill.
Hop bir düz vuruş olmadı mı?
Attack! An ally has been legendary.
Aman Allah'ım. Üzerime gelecektir herhalde. Edora gelme, Edora gelme. Şaka yaptım. Az önce hepsi şakaydı. Kamera şakası.
Your team destroyed a turret.
I've got a bullet with your...
Your team destroyed a turret.
Lord maçı bitirir mi? Oynat bakalım. Bitiremedi.
Too easy. I've got a bullet with your name on
Gelin baba. Bir gidelim şu arkadaşlara.
Line 'em up, knock 'em down.
Bir pent atamadık ya. Atsaydık güzeldi de. Bir tane vursam. Aman dikkat. Pasifini açtırmayın onun. Onun pasifini açtırmayın. Gerçi seni tekleyemez ya.
Too easy.
Güzel. Gel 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 gel. Tren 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 tren. Tren tren. Ay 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 sen gelme. Herkes gelsin sen gelme. O Allah'ım ne? Tek attım lan.
Has been slain.
Adama tek attık. <laughs> Allah Allah o neydi lan öyle? Adama tek attık baba. Allah telefon yere düşüyor. Güzel maçtı. Yani bu maça güzel bir şöyle bir like gelmesi lazım ya. Baba cidden yani şu maça harika like gelmesi lazım hatta. Rekor like gelmesi lazım ya. Ne kadar abartıyorum, ne kadar şey yapıyorum. Güzel maçtı ya. Mis mis. Kaç vurmuşuz? 130 bin hasar vurmuşuz. Tertemiz. Kaç dakikada vurmuşuz? 17 dakikada. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olup zili açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.